Selamünaleyküm arkadaşlar. Her şey dahil kanalı olarak bugün de bir tane şey bir e, muhabbet kuşu kafesi yaptım. Arkadaşlar bakın, bakalım olmuş mu? Bir şeyler yapmaya çalıştım, inşallah olmuştur. İlk defa böyle bir şey yaptım. Bu da kapısıdır arkadaşlar. Şöyle içine de bir ızgara yaptım. Ee, böyle bir merdiven yaptım. Bu da salıncaklar. Bir salıncaktır. Bir süs yaptım. Bu tünektir. Arkadaşlar e, bayağı bir zamanımı aldı. E, bu da tutacak. Kaldırıp istediğin yere götürebilirsiniz. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlarınızı alayım. E, farklı yapmak istediğim bir şeyler, yani arkadaşların fikri olursa fikirlere de açığım. Şöyle şu da tutacağıdır. Güzel bir tane kapısını kapatmak için şey yaptım. Arkadaşlar ızgaralı. Beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.